Çapı beni biraz zorladı. O nedenden dolayı birden fazla oraya klips attık. Her şey güzel görünüyor arkadaşlar. Her şey güzel görünüyor. Nasıl abla? Birisi rahat mıyız sence?
Evet canım, tam oturdu. Diğer taraftan da baktım. Lateralden o da oturdu.
Evet, evet. Ümit ediyoruz. Güzel bir vaka oldu. Bir hook'u verebilir misin bana tekrar? Veya bana bir başka hook'un içinde ne var? Diseksiyonla ilgili bir şey var mı? Şunu alabilir miyim?
Klipim var sadece, ne oldu işte.
Ha. Şöyle bir sadece çok güzel değil mi? Evet, yani burada, burada bir ne var diye bakıyorum yapı olarak. Evet.
Tamam tamam oturdu.
Bak şu şey var. E, şurada bir yapımız var.
Hı hı.
Ama oradan emin değiliz değil mi? Yani oradan gelip oradan geçiyor bak, değil mi? Şurada şöyle bir, bir, bir bütünlük var yani yapıda.
Evet hocam.
Anladın mı? Bu işte stellat ganglion. Anladın mı? Şimdi koteri tekrar alalım ve işimizi bitirelim. Arkadaşlar burada puls siniri olabilir. Bu kotun üzerini hafif bir keseceğiz, açacağız. Ondan sonra işimizi bitireceğiz. Evet, güzel bir ameliyat olması için ümit ediyoruz da öyle olur. Kaburganın üstünde yapacağımız müdahale rahatız. Kontrolü kolay ama kaburganın üstünün dışında yapacağımız müdahale maalesef kontrolü o kadar kolay olmuyor. Aspiratörü alalım. Anestezimiz hazır mısın? Tamam. Aspiratör, aspiratörü çalıştır bakayım benimkine.
Aspiratör.
Benim ekip hastanenin en güzel ekibi ya. Bana özel mi seçiyorlar yoksa nasibim böyle?
Nasibiniz hocam.
Evet. Özel değil değil mi?
Özel değil.
Anestezi falan her şey yani. Evet. Kamera çekebilirsin abla. Abla bas.
İçerideyim ben.
Çok sağlam bas. Çek abla. Çek.
Tamam.
Bas abla, basıyor musun?
Basıyorum hocam. İsterseniz elinizi çarpın.
Ben burada göreyim. Harikasın. Gerçekten basıyorsun. Hemen şurayı dik abla. Süper.
Hemen dikelim.
Ablanın cilt altı fazla bir tutuyor.
Çok iyi. Geliyorum.
Evet. Arkadaşlar ışığı açalım. Tamam. Hemen abla diksin.
Hocam gelin
Önce cilt altı.
Geçiyorum hocam.
Geç. Peki geç. Önce cilt altı. Bu kadar.